Bir elimizde bilgisayar, öteki elimizde Kur'an-ı Kerim olmalıdır.
Alperen Ocakları Samsun İl Başkanlığı üyeleri 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ile Dünya Kitap Günü'nü kutladı.
23 Nisan sadece bir bayram ve sıradan bir gün değildir. 23 Nisan ruhu ve sahip olduğu irade artık öldü denilen, bitti denilen Türk milletinin tarih sahnesinden silinemeyeceğinin, ne kadar sıkıntılı günler yaşasa da her türlü zorluğun ve çilenin üstesinden gelebileceğinin ve göğsündeki imanı ile nice olmaz, yapılamaz denilen şeyleri yapabileceğinin göstergesi olan kutlu bir gündür.
Okumanın önemine değinen Alperen Ocakları İl Başkanı Ömer Akkoyun, Türkiye'nin Avrupa'ya göre kitap okuma istatistiklerinde çok geride olduğunu vurguladı.
İlk emri oku olan bir dinin mensupları olarak beşikten mezara kadar ilim tahsil etmekle mükellef olduğumuz halde üstünlüğün bilim ve teknolojiyle ölçüldüğü dünyamızda okumayı terk ederek modern köleler olma yolunda hızlı adımlarla ilerleme yolunda olduğumuzu görmek bizleri maalesef derinden yaralamaktadır. Yılda ortalama 10 kitap okuyan bir Avrupalı'nın olduğu yerde ülkemizde ise bu sayının 6 olması vehamet verici bir durum olarak görünmektedir. Tarihini bilmeyen toplumların tarih sahnesinde fazla kalamadığına yine tarih sayfaları şahittir. Tarihini bilmek, kimliğini bilmek demektir. Bilginin en sağlam kaynağı da kitaplardır. Düştüğünüz kimlik bunalımından sizleri kurtaracak, dünyada hak ettiğiniz yere, yani her yönden mutlu ve müreffeh bir Türkiye'ye bizleri ulaştıracak olan yegane yol ilimdir, fendir.
Akkoyun, gençlerin bir elinde kitap, bir elinde de bilgisayar görmek istediklerini belirtti.
Bir elimizde bilgisayar, öteki elimizde Kur'an-ı Kerim olmalıdır. Bu ilkeler ışığında Alperen Ocakları olarak bilgili, bilinçli ve inançlı bir nesil yetiştirmek gayesiyle yürüttüğümüz çalışmalar sürecek. Türk gençliğinin yeniden dirilişine Alperen Ocakları öncülük edecektir.
Grup üyeleri basın açıklamasının ardından kitap okudu.